Selçuklu'nun fetret devrinde tahtı ele geçiren kararlı ve güçlü bir sultan. İşte karşınızda Sultan Muhammed Tapar. Sultan Melikşah'ın oğlu, Berkyaruk'un kardeşi ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun bu zorlu döneminde tahta çıkan mücadeleci bir hükümdar. Saltanatı bin yüz beş bin yüz on sekiz yılları arasında iç karışıklıkları durdurmaya ve merkezi otoriteyi yeniden kurmaya çalıştığı on üç yıllık bir dönem. Ağabeyi Berkyaruk ile uzun yıllar süren taht mücadelesini kazandıktan sonra imparatorluktaki iç çekişmeleri bitirmeye çalıştı. Amcası Sencer'le ilişkilerini dengelemeye gayret etti. Haçlıların Anadolu ve Suriye'deki ilerleyişine karşı önemli seferler düzenledi. Musul valisi Mevdud'u destekleyerek Haçlılara karşı başarılı mücadeleler verdi. Hasan Sabbah ve Alamut Kalesi merkezli Batıni tehlikesine karşı sert operasyonlar düzenledi, onların gücünü zayıflatmaya çalıştı. Muhammed Tapar'ın ardından Selçuklu'nun son büyük sultanı, Sultan-ı Azam lakaplı efsanevi Sultan Sencer. Takipte kalın.